Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlayacağız. Yeni serimiz Sifu. Bu yılın dikkat çeken oyunlarından biri ve bol bol adam dövdüğümüz bir karate oyunu olarak düşünebilirsiniz. Bu arada dikkat çeken özelliklerinden bir tanesi öldükçe yaşımızın ilerlemesi oyunda ve yaşımız ilerledikçe daha da dövüş sisteminde, dövüşte daha ustalaşma üzerine kurulu bir yapısı var oyunun. Bakalım yani öldükçe yaşlanıyoruz. Acaba ne kadar yaşlanabiliyoruz? Yani full yaşlanıp öldükten sonra ne oluyor? Bunlar hakkında hiçbir bilgim yok. Bir oynayalım bakalım nasıl. Hoşunuza giderse, beğenirsek, güzel olursa yani oyun devam ederiz. Şimdi hemen yeni oyun diyorum ve başlatıyorum. 8 yıl önce. Biz miyiz bu? Aha, girdik içeriye. Tamam. Ha. Ho.
What was that?
Bu da ne?
What's going on? Who are you?
A. Çık.
Who wants to go first?
İlk kim gelmek istiyor?
Leave him to me.
Bay bay. Oha, araya alırlarsa var ya çok pis döverler ha. Şöyle bir uzaklaşayım şuradan. Tamam, bunu hallettik. Tamam, bu da gider.
Ha. Bitirdik. Acaba ne kadar canımız gitti? Biraz kamera kontrolleri biraz zor oyunun, bakalım. Bayağı da kalabalık geliyorlar ha. Hoy.
I thought you said they'd put up a fight. I'm barely breaking a sweat.
Don't be so arrogant.
Bu kadar kibirli olma. Ha, bizim düşmanımız değilmiş. Tamam. Arkadaşmış. Yukarıya doğru devam edelim bakalım.
Who the hell is that? Get him now!
Gel bakayım gel. Oho. Ay. Oho, orası iyi kalabalık.
Yang! How dare you set foot in here again? You should never have come. No!
Şöyle arkadan ayıklayabildiğimizi bir ayıklayalım önce. Vay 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 vay. Dur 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 dur. Tamam, bu gider. Bunu aldım. Bunu da götürdük. Tamam. Bay bay. Sevdim ha. Keyifli dövüşmesi.
Yanımıza atacak bir şey falan alabiliyoruz mu ya? Bu odaklanma ne işe yarıyor acaba? Onu hiç bilmiyoruz daha. Bir şey de alacak bir şey yok gibi ya.
Where is he?
Niye cevap vermiyorsun lan? Aç bakayım.
Stop.
Yang, of course.
You've gotten slow, Sifu. You know why I'm here, don't you? Just step aside.
Sertim diyorsun.
You were a mistake.
Neden?
I should never have taught you. Now you know too much. By returning here tonight, you've given me a second chance. This time I will do what I must.
Hadi bakalım. Boss. Ama çok pis dövüyorsun sen beni abi. Aa, yaptırmıyor. Yaptırmadı. Yaptırmadı bitirici vuruşu. Bitirici vuruşu. Hadi bakalım.
When I look into your eyes, I see nothing but a frightened, angry child.
Burada devam ediyoruz. Hadi bu sefer iyi gidiyoruz. Dur. Lan. Amcam var ya harbiden iyi yaşlı ya. Belli yani, yaşlı kurt. Wow. Amcamı bitirdik galiba. Ana biz... Çocuk kim?
Show yourself.
Ha, göster kendini. Erkek olalım ya. Görsel çok güzel ama. Atmosfer çok hoşuma gitti. Yani çizim, animasyon görüntüsü şey falan bayağı güzel, grafik görüntüsü. Oo. Öldürdüler mi lan ufacık çocuğu? Bu arada o biziz muhtemelen de. Öldürmemişler de yani biz olduğumuza göre. Yok yok, bir şeyin yok. Kafan hala olduğu yerde. Aa, bu bunun, bizim dövdüğümüz adam bunun babası mıymış? Bizim babamız mıymış yani, pardon. Bunun babası mıymış neymiş? Yanlış dedim. Bir intikam hikayesi. İyi hadi bakalım.
Güzel güzel. Keyifli. Kaçamadık ya. Ama kaçamıyorum. Aa, gene kaçamıyorum. Ha tamam. Sadece kaçınmayı yapmayacağız. Geri de çekilecekmişiz. Ama dur dur dur. Ağzımın ortasına yedim gene ya. Bununla dövüşmek zor. Bu biraz zorlayacak. Bunlara alışmamız lazım. Sanatçı. Bunu istemiyor benden. Ne yapacağım?
Ha. Vav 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 vav. Oy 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 oy. Aman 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 aman. Güzel dövüyor ablam. Ho ho ho. Güzel dövüyor. Ama bunu yapmak çok zor. Kolla. Avuç vuruşuyla uğraşmaya gerek yok. Kaçırıp dövmek daha mantıklı. Bunları. O ne lan? Ha tamam. Lan. Ama basılı tutacaksın. Ay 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 ay. Ay ay ay. Aman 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 aman. Dur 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 dur. Ha sıra bende. Ho ho. Aa. Bay bay. Bayağı zorlu düşmanlar var ha. Liderleri. Aman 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 aman. Çok güzel dövüyor.
Tamamdır. Hallettik. Ama güzel dayak yiyeceğiz, o belli oldu. Bol bol dayak yiyeceğiz bu oyunda. Bol bol. Şimdiye geldik. Neyse, bölümü burada noktalayalım o zaman. Buradan sonrasını artık önümüzdeki bölümde devam ederiz. O zaman videoyu beğendiyseniz ve videoları beğeniyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız bana destek olabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenirseniz sevinirim. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.